Kemal ya da kamil insan nasıl olunur? Kamil insan yani olgun insan olma süreci hem manevi hem de ahlaki gelişimi içerir. Bu süreç İslam tasavvufunda önemli bir yer tutar ve Mevlana Celaleddin Rumi gibi büyük mutasavvıfların eserlerinde derinlemesine işlenmiştir. Kamil insan olmak için izlenmesi gereken bazı temel prensipler şunlardır. 1. Kendini tanımak. Nefsini terbiye etmek. Kamil insan önce kendi nefsini tanır ve onu terbiye eder. Kendi kusurlarını ve zaaflarını fark ederek bunları düzeltmek için çalışır. İçsel yolculuk. İç dünyasında derin bir yolculuğa çıkar. Kendini keşfeder ve manevi olgunluğa ulaşmaya çalışır. Ahlaki değerler. Doğruluk ve dürüstlük. Kamil insan her durumda doğruyu söyler ve dürüst davranır. Merhamet ve hoşgörü. İnsanlara ve diğer canlılara karşı merhametli ve hoşgörülü olur. Sabır ve adalet. Zorluklar karşısında sabırlı olur ve adaletli davranır. 3. Bilgi ve hikmet. İlim peşinde koşmak. Kamil insan sürekli olarak bilgi ve hikmet peşinde koşar. Hayat boyu öğrenme sürecine önem verir. Hikmet, bilgiyi derinlemesine anlama ve uygulama yeteneğine sahip olur. 4. İbadet ve zikir. Allah'a bağlılık. İbadetlerini düzenli olarak yerine getirir ve Allah'a olan bağlılığını ve teslimiyetini gösterir. Ruhunu arındırmak. Namaz, oruç, zikir ve dua ile ruhunu arındırır. 5. Sevgi ve şefkat. Sevgi, tüm canlılara karşı sevgi besler. İnsanları ve diğer varlıkları sevmek, onların iyiliği için çalışmak kamil insanın özelliğidir. Şefkat, ihtiyaç sahiplerine yardımcı olur, onların dertleriyle ilgilenir ve destek olur. 6. Tevazu. Mütevazılık, alçak gönüllü davranır, kendini başkalarından üstün görmez. Kibirsizlik, kibirden uzak durur ve her zaman mütevazı kalır. 7. Hizmet. Yardımseverlik, insanlara ve topluma hizmet etmeyi görev bilir. Yardımseverlik ve fedakarlık yapar. Topluma katkı, toplumun yararına çalışmalara katılır ve katkıda bulunur. 8. Sabır ve metanet. Dayanıklılık. Zorluklar karşısında sabırlı ve dayanıklı olur. Metanet. Hayatın getirdiği sıkıntılara karşı güçlü durur ve moralini yüksek tutar. Mevlana'nın Mesnevisinde bu erdemler ve kamil insanın özellikleri üzerine pek çok hikaye ve öğüt bulunur. Mesnevi'yi okuyarak bu erdemler hakkında daha derin bir anlayışa sahip olabilir ve kamil insan olma yolunda önemli adımlar atabilirsiniz.